Arkadaşlar merhabalar. Bugün büyük mücadeleyi random destelerle oynamaya çalışacağız. Burada videodan önce bir şansımı denedim. Umarım şansıma güzel bir deste gelir. Ee, şimdi basacağım. Ondan sonra hangi deste olursa onunla gireceğim. Umarım e, iyi bir deste gelir. Evet, basıyorum ve destede sadece bir şampiyon kartı olabilir dedi. Ne oldu anlamadım. Bir daha basalım. Evet, destemiz bu. Yani kuleye vuruş kartı yok. <laughs> Bakalım bu desteğiyle neler yapacağız. Yani oyunun önerdiği desteler o kadar kötü ki arkadaşlar. Kuleye vuracağınız bir kart yok yani. En azından bir vuruş kartı olsaydı kuleye, bir atak kartı. Küçüğünden de olsa. Yani o yok. Evet, nasıl vuracağız bilmiyorum. Prensesle falan vururuz herhalde köprüden. Şöyle yapacağım. Evet, yani bir kraliyet domuzları falan olsaydı bari. Bir domuz birincisi her şey olurdu açıkçası. Evet, soldan hafif de olsa bir vurduk. Fena değil ancak hala bir nasıl gideceğimizi bilmiyorum rakibe. Şöyle bir atalım. Ne gelecek buna? Hadi bir mızraklı goblin de atalım. Evet. Şunu atabiliriz bence. Bir de rakipte zehir var. Bizde büyücü var. O da çok iyi olmadı. Evet, bir düşündüm aslında özelliğini açsam mı diye ama yani iyi ki de açmamışım. Evet, onun vurması çok iyi olmadı. Bir de şimdi hedef de değişti. Daha da kötü oldu. Şu haydut bir iyi bir kötü, ben de anlamadım açıkçası. Evet, tekrardan geliyor. Muhafızlar atacağım. Başka atabilecek bir şeyim yok şu anda. Evet, şöyle atalım. Çok güzel oldu bu arada. İyileştiler. Şöyle bir de ortadan bölsek mi anlamadım. Yani hala nasıl <laughs> gideceğimizi bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim. Evet, o kar topu bitirdi bizi. Ee, şöyle bir prensesle bir vuralım en azından. Yani şu an <laughs> vurabileceğimiz bu var bir. Bir tane daha vur. Güzel. Şöyle en azından bir valkür atalım. Şuradan bir muhafızlarla bir atağa çıksak mı? Muhafızları bir atalım. Ee, şuradan bir de büyü... Yok, şuradan atalım. Şunu da atalım. Hemen iyileşsin onlar. Evet. Birazcık en azından iyileştirirlerse güzel olurdu. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Evet. Harika bir atak yapıyoruz şu anda. Atağın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir çekelim. Şunu da atacağım bu arada.
Güzel. Güzel oldu bu arada. Çok iyi olmadı gibi ama bilmiyorum. Kötü de olmadı. Şöyle tekrardan bir atalım. Buradan da şöyle bir prenses atacağım. Yani bu nasıl bir deste? Evet, vuruyoruz. Prenses harikasın. Vur. Yani bunu buradan atayım bari. Ee, şunu atalım bir şey olmaz. Koç binicisi gelebilir. O biraz sorun. Evet, bu koç binicisi gerçekten çok büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Evet, onu da tam çekemedik mi? Bir şey oldu orada. Evet, çok gide... Evet, kaybettik gibi şu anda. iki yüz seksen kaldı orası. Hemen Valkür'ü atalım. Yani gerçekten gitme sorun arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir deneyelim ama bir şey çıkacak gibi durmuyor şu anda. Prensesi de atacağım. Evet, yüz doksan dört alıyor orayı. Evet, ilk maçta yani çok bir şey yapamadık. Ee, destemiz çok kötüydü. Yani hiçbir vuruş kartı yok. Saçma sapan kartlar verdi. İlk maçı yenildik. Bakalım sonrasında neler gelecek başımıza. Evet. Yani hiçbir vuruş kartı yok. Evet, bir daha basıyorum. Umarım güzel deste gelir. Basıyorum. Bastım. Yine aynı şey çıktı. Şampiyon kartı bulunabilir. Bu anlamadım bu bugu. Bir daha basacağım. Evet. <laughs> Harika deste. Yani bu desteğiyle bakalım neler yapıyoruz. dört nokta dört. Pekka, Barbar Varili, duvar yıkıcı, balon. Dondurmamız da varmış. Şöyle bir başlayalım mı? Evet. Elimde iki tane yedi iksirlik kart var ya. O oraya şunu atacağım bu arada buna. Şu anlık. Şuraya da yarasalar atalım. Beyit deste sanırım. Ee, yani böyle hiç şeyimiz var mı acaba? Böyle tam hatırlamıyorum ama böyle fıçıyı alabileceğimiz. İskelet kralı atalım. Şöyle bir atak denesek. Tamam, buradan gideriz biz de. Hatta şöyle bir dondurmayı da basalım oraya. Roket atabilir. Bir tane vur en azından. Çok güzel. Bir tane bile, bir tane daha vurabilirdi de olsun. Tamam. Şu anda iyiyiz. Ee, sorunumuz aslında Goblin fıçısını atabileceğimiz bir kart yok. O biraz sorun. Balon mu? Bu şey değil arkadaşlar. Bu bildiğimiz beyit deste değil. Balon almış arkadaş.
Güzel. Şuradan da hatta böyle bir atak yapalım. Çünkü sen oraya aynen. O e, Goblin çetesi biraz sıkıntıydı açıkçası. Duvar yıkıcılar için ama. Tomruk attı. Tamam. Şöyle bir atsak mı? Hatta arkaya atalım. Hatta bununla belki balon hata bile yapılabilir. İlerisinde. Evet, buna atabileceğim tek kart şu anda İskelet Kral. Çok güzel bu arada savunduk onu. Çok iyi oldu. Tamamdır. Ee, şuradan bir ya da şunu atacağım şu anda. Yani bunda özelliği açmak da çok bir şey fark etmez aslında. O yüzden bilmiyorum. Şöyle bir balon deneyeceğim. Dondurmayla falan. Roket atabilir yine. Şöyle bir dondursak. Belki birkaç saniye öncesinde dondurabilirdik. Buradan Pekka atacağım şu anda. Ya harika deste gerçekten. Deste inanılmaz güzel. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bakın bu hamleyi her yerde göremezsiniz. Harika deste. Şey harika taktik. Şöyle bir barbar kulübesi atalım. Bu arada o prensesi hala alamadık. Prenses yaktı bizi. Şu anda ne atacağımı da bilmiyorum. Şuradan bir şey atalım. Yarasalar falan. Prenses hiçbir şey atamıyoruz arkadaşlar. Prenses çok büyük bir sorun bizim için. Şöyle bir çete mi gelecek? Şöyle deneyeceğim. Bilmiyorum yani ne atacağımı da. Evet, gene savundu rakip bizi bu arada. Şöyle bir köstebek atalım en azından. Şunu atacağım şu anda. Evet. Şuradan bir Pekka'yla bir dönsen. Evet, hiçbir şekilde gidemiyoruz rakibe. Bu ne yani? Şuradan bir iskelet kral atalım. Şunu atacağım şu anda. Yani ne atacağımı ben de bilmiyorum. Kasırgamız falan da yok. Yine yenildik. İkinci maçta ikinci yenilgimiz gerçekten çok zor yani. Hiçbir şekilde gidemiyoruz rakibe arkadaşlar. Yani deste gerçekten çok sıkıntı. Evet, ikide sıfır çektik. Evet, tekrardan basıyorum. E, bu deste fena değil gibi. Bu desteğiyle bir şey olabilir bence. Güzel bir desteğe benziyor ayna domuz binincisi. Bu deste fena değil. Bu desteğiyle gidelim. Bu normal desteğe de benzer yani, oynanır bununla. Bir şekilde denenir yani. Tesla. Gelmeseydi iyi olurdu. Evet, X-Ray mı? Yine mi bait deste? Tamam. Bait deste olması bence bu sefer çok da kötü değil. Çünkü tomruğumuz var. Hatta aynalı da tomruğumuz var.
Evet, şöyle atalım. Güzel. Şöyle bir şok birliği atsak mı? Evet, onu yanlış böldük bu arada. Oradan bölmeyecektim. Normalde iki tanesini sola atacaktım. O biraz yanlış oldu. Evet, prenses bizim için yine büyük bir sorun. Çünkü e, küçük birimli kartlarımız olduğu için çok fazla. Evet, ne atacağım? Hiçbir şey. Şöyle en azından felaket kulesini tutalım. Evet, bin beş yüze kadar düştü kule. Keşke bir deprem verseydi roket yerine. Çok iyi olurdu. Şöyle bir şey deneyeceğim. Evet, işte arkadaşlar efsane bir roket attık ama yine de çok bir işe yaramadı açıkçası. Evet, şöyle şok birliğiyle tutalım tekrardan. Belki Tomruğu güzel atabiliriz Goblin çetesine. Sonuçta aynalı da Tomruğumuz olduğu için belki bir şeyler yapabiliriz. Evet. Şöyle atıcıyla güzel savunuruz bu arada orayı. Atıcı çok iyi oldu. Şöyle tekrardan atmayacağım bu arada şimdi. Muhtemelen bir değişiklik yapabilir. Evet, bu arada tekrardan ben böyle deneyeceğim arkadaşlar. İkinci domuz bincisini de atacağım. Orayı alırız. Güzel. Bu deste fena değil ya. Güzel oynadık bu desteğiyle. Şöyle bir şok birliği atalım. Tomruk elimizde, güzel. Orada rakip yani atıcım var benim. Öyle bir atak yapması çok doğru değildi. Şövalye ile Goblin çetesi falan. Şöyle bir felaket kulesi atalım. Evet, bu maçı kazandık bu arada. Öyle gözüküyor şu anda. Random desteğiyle. Evet, bu sefer dönmedi elimize. Şunu atalım acil. Evet, buradan da gideriz. Güzel, bu maçı kazandık. Güzel deste verdi bu sefer bence. O kadar kötü değildi yani. Bu oynanabilecek bir desteydi ama ilk iki deste gerçekten çok kötüydü. Şansımıza çok kötü deste geldi. Evet, kazandık. Tekrardan basıyorum ve <laughs> evet, yine değişik bir deste ama yine belki bir şeyler yapılabilir. İskelet balonu falan var Pekka'yla. Altın şövalye de yine etkili. Evet, bakalım bu desteğiyle neler yapacağız. Hunter. Şöyle altın şövalyeyle hepsini bir ortaya çekelim.
Şöyle bir şey atsak mı? Evet, şunu açalım hemen özelliği. Hiç kaçırmayalım orayı. Çok güzel bir vuruş yaptık orada. Güzel. Altın Şövalye gerçekten çok güzel bir kart yani, seviyorum. Yani eğer ki seviyeleri olsa golemde dahi kullanmayı düşünürdüm arkadaşlar. Şöyle bir atak deneyelim bir. Belki bir şey çıkar. Mega. Ona ne atacaksın? Güzel bu arada. O şey olana kadar hafif de olsa vurduk. Bir de çarpma attı orada. Çok iyi. Hem ruhumuz var hem e, ateş ruhu var hem iyileştirici ruh var. Harika. İki tane ruhla harika bir atak yapıyoruz ve en azından onları aldık diyelim. Tamam, çok güzel. Hatta şu iskeletleri de bir atalım yine de. O çok vurmasın. Şöyle bir atağa çıksak tekrardan ne çıkar buradan? Evet. E, elektro ruh birazcık sıkıntı. Ona bir şövalye atalım. Belki Pekka ile falan altın şövalyeyle gidip vurabiliriz. Şöyle ateş ruhu atacağım. Evet, o kötü oldu biraz. Belki dedim e, Goblin çetesi atar ama atmadı. E, altın şövalye atacağım. Şu anlık Pekka atmak istemiyorum. O da köprüde kaldı zaten. Onu da yanlış attık. Onu da yanlış attık zaten. Neyse. Şöyle bir arkadan bir Pekka hatayla bir başlayabiliriz. Yani e, bu maç belki kule canına bile gidebilir rakip hata yapmazsa. Çünkü birbirimize vuramıyoruz. Ne atacağım? Şöyle şunu atayım bari. Evet, efsane ataklar yapıyoruz. Hemen onu ateş ruhuyla da destekleyelim. Evet, rakip oynamıyor gibi. İksirim mi yoktu? Mega şövalyeyi bekliyormuş. Evet, bu arada biz ikinci Pekka'yı döndüreceğiz arkadaşlar. İkinci Pekka'yı döndürüyoruz. İyileştirici ruh atalım. İyileşin siz. Hatta özelliğini de açalım. Evet, orada harika bir atakla oraya aldık. Yani full yerden gidiyoruz yani. Ra- rakibin havası var ama yetmiyor. Evet, bu maçta aldık. Güzel oldu bu arada. üç taç. Beğendim. Orada ama birazcık interneti mi gitti, iksiri mi gitti bilmiyorum ama neyse. İkidir güzel deste geliyor. Güzel deste gelince kazanıyoruz arkadaşlar. Ama böyle kötü deste gelince kaybediyoruz. Evet, tekrardan basıyorum. Lütfen güzel deste gelsin. Evet, gene aynı şey çıktı. Bu Supercell'in bir bug'u düzeltmesi lazım. Bu oyun hatası var burada. Tekrardan basıyorum ve evet, iksir golemi, mega şövalye, dev goblin, kıvılcım mezarlık, bir de dondurma da vermiş. Ama yine belki bir şeyler çıkabilir. <laughs> Bakalım bu desteğiyle neler yapacağız. Mega Raptor. Raptor.
Evet, Mega Şövalye, Kıvılcım ve Dev Goblin arkadaşlar. Mezarlık ve dondurmayı da eklemiş. Harika bir deste önermiş gerçekten. Teşekkür ediyorum Supercell'e. Hemen Mega Şövalye atalım. Yani rakip bu ne diyecek yani? Gerçekten sen ne oynuyorsun? Bu nasıl bir deste kardeşim diyecek bize. Evet. Ona karşılık atabileceğimiz tek kart şu anda Mega. Yarasalar birazcık sıkıntı olabilir. Bir şey atabilir yani. Mega daha iyi olur. Mega ne yapıyorsun? Evet, orada ne yapıyor anlamadım ben ama ben buradan gideceğim arkadaşlar. O birazcık çünkü orada hafif bir zorlandı gibi. Biz buradan bir gidelim. Güzel. Bu arada yarasalar oraya fena vuruyor. Güzel, çok iyi vuruyoruz da nasıl savunacağız onları? Onu ben tam çözemedim şu anda. Ee, yani şöyle şöyle yapalım en azından. <laughs> İksir golemi. Şu anda bu arada dört kart efsane arkadaşlar. Yani ne atacağım oraya gerçekten bilmiyorum. Şöyle bir kıvılcımla başlayalım. Kıvılcımla bir başlayalım. Yavru ejder. Peki. Bu arada güzel vurduk gene bence. Evet, ona karşı bu arada o sıkıntı arkadaşlar biraz. Kule vurursa yavru ejdere çok iyi olur. Ee, yani ona bir şey şu anda atmayacağım. Birazcık hasar yiyelim oradan artık. Onu en azından al. Kötü oldu. Yani oraya bir de dondurma atmayı düşündüm ama çok sıkıntı olurdu yani. O Mega Şövalye'yi zaten sen bir durdurmak için bir şey atacaksın. Aynen. Biz de buradan bir gidelim en azından. Şöyle bir mezarlık atsam mı? Mezarlığı da attım bu arada. Oraya alalım çünkü. Oraya alırsak zaten iki kat iksir de bizim için daha iyi olur. Sen şöyle bir gel. Bir tane özelliği falan bir açacaksın gibi zaten. Güzel. Ee, o yavru ejderin orada kalması iyi olmadı açıkçası. Bilmiyorum, sola mı atsaydım? Aslında sola atsam daha iyiydi. Şuradan bir kıvılcım atacağım. Kıvılcım çünkü elektro devi iyi durduruyor. Evet, rakip de bunu bildiği için buradan attı zaten. Bu arada ben donduracağım. Şöyle hepsini bir getirirsek aslında güzel olur ama olmadı. Ben orayı donduracağım. kırk yedi can. Alabiliyor mu orayı? Bir şey ata-, atabilir mi yani? Evet, orayı aldı. Şöyle, evet, ilk başta aslında mezarlığa atacaktım arkadaşlar. Yanlış yaptım orada. İlk başta mezarlığa atmam lazımdı. Orada bir hata yaptım. Evet, şu anda gidiyoruz. Vurur muyuz oraya?
Evet. Hafif de olsa vurduk. Kıvılcımı da attım bu arada. Kıvılcım çünkü dediğim gibi elektro devi çok iyi durduruyor. Evet, rakip buradan geliyor şimdi. Biliyor ya. Bu arada kıvılcımı bir daha böyle atmayacağım. Çünkü her seferinde tersten geliyor yani. Şöyle bir mega atalım. Belki yıldırım yapıştırır oraya. Şöyle atacağım bu arada. En azından belki elektro de şeyle ee, dev goblinle daha doğrusu durdururuz. Evet, bunu da atacağım arkadaşlar. Mezarlık da gelsin. Şöyle atalım hatta. Harika atak. Harika atak. Bu arada Kıvılcım üç taca çok vuruyor. Keşke orayı dondursaydım. Orayı alırdık zaten arkadaşlar. Orayı alırdık. Evet, gidiyoruz. Dondursam mıydım? Emin olamadım ama. Evet, şöyle bir mega şövalye atalım arkadaşlar. Tam emin olamadım. Hemen onu bir donduralım. Hemen donduralım. Vur ona. Şöyle, şunu da atacağım. Ee, şeyleriyle vursun. Güzel. Buradan gidiyoruz yalnız. Kıvılcımı da şöyle atacağım. <laughs> Ya arkadaşlar gerçekten çok zor oynaması ama zevk alıyorum ya. Sevdim. Şöyle bir yarasalar atalım. Evet, şuradan artık bir mezarlık hata yaparız arkadaşlar. Şöyle vur ona. Hatta şurayı da bir donduralım ve kazandık. Çok güzel. Ya bu desteğiyle oynarken çok eğlendim. ikide sıfır çektik. Sonra üç defa kazandık. Evet, devam edelim. Ee, şöyle deste diyelim tekrardan. Evet, bu deste çok güzeldi. Bir daha girmek istiyorum ama değiştireceğim. Umarım yine böyle güzel bir deste gelir. Basıyorum ve evet, dört nokta altı bu ne yani? Bununla kaybettik gibi arkadaşlar. Yani bu çok sıkıntı bir deste. Umarım yanılırız. Yani bu nasıl deste? Tamam, kulübecisin. Hadi atıcı yer savunması, hem valkür falan. Şöyle bir başlayalım. Altın şövalye. Bu arada herkes zaten kullanamadığı için altın şövalyeyi alıyor. Şunu da atacağım. Kulübeci olalım en azından. En azından bir vuruş kartımız olsa aslında güzel olabilirdi. Yani bir binici olur, iskelet balonu olur. Bu arada bu tarafa atıyorsun onu. Gel. En arkaya gitti ya. O hiç iyi olmadı. O en arkada bizi bitirdi yani. Önüne bir dev iskelet yakışır mı arkadaşlar? Önüne attım dev iskeleti. Hadi barzo olalım. Öfke de atacağım ama emin olamadım. Öfke at... O evet. Ya oraya atılabilecek yani bize en sıkıntı kart oydu zaten. Onu da attı yani. Pekka atsa bile orada daha iyiydi. Bombası vuramadı gibi. Şöyle en azından bir atalım.
Şöyle bir atalım tekrardan. Oraya minyon sürüsü atacağım bu arada. O çok vurur. Minyon sürüsünü atmak zorundayım. Rakip, rakip de bu arada Barzo. Ama en azından vuruş kartı var kuleye. Bizim vuruş kartımız yok. Yani bir de Mega Şövalye var. O da sıkıntı. Tam yani biz şeyiz böyle alan hasarı falan. Mega Şövalye de kötü oldu. Tersten gideceğim. Rakibin tarafından gidersem zaten kaybederim gibi. Buradan gideceğim o yüzden. Yani şu atıcı mesela çok gereksiz şu anda. Belki atıcı yerine dediğim gibi bir vuruş kartı olurdu ama zaten bu işin özü bu arkadaşlar. Barzo olacağız yani. Şuradan bir atıcı atalım. Tamam, Valkür. Şöyle gel bakalım. Valkür'le tutarız onu. Şuradan bu arada ben dev iskeleti atacağım. Buradan çünkü bir atak yapmak istiyorum. Tamamdır. Şöyle bir minyon sürüsünü atalım. Tamamdır. O iskelet ordusu çok kötü oldu. Buradan bir goblin kulübesi atacağım. Bu arada o kuleden patlayacak. Çok iyi. Kulede patlaması çok iyi oldu arkadaşlar. Buradan döner mi yoksa bu maç? Öfkeyi de kullanamıyoruz. Çünkü hiçbir şeyimiz yok daha doğrusu. Hani bir e, çarpmamız falan da yok. Şöyle bir gelsen buraya çünkü sen kit şey yaparsın falan. Kitlen ona. Çok güzel. Hemen o yavru ejderi alalım. O çok iyi olur. Hadi al onu. Çok güzel. Çok güzel oldu. Bu arada atıcıya atacağım çünkü iskelet ordusu var rakibin. Gidiyoruz. Öfkeyi de bastım bu arada. Öfkeyi de bastım bu arada arkadaşlar. Korumaları da atacağım. Korumaları da atacağım. Mega şövalye lütfen yetişmesin. Kazandık mı? Tamam. Çok güzel. Hatta şöyle yavaştan gene onu bir bozalım. Çünkü o birazcık zorlanıyor şu anda. Aldık orayı gibi. Atıcı vuruyor. Atıcıya ben bu arada gereksiz dedim ama iyi iş yaptı yani. Alamadık orayı. Orayı alamadık ama tekrardan gideceğiz. Çünkü rakip zorlanıyor arkadaşlar. Şöyle bir Valkür atalım. Oraya riske atamam şu anda. Vuralım oraya. Güzel gidiyoruz. Ee, Mega Şövalye geliyor gibi. Hemen e, minyon sürüsünü de atalım. Öfkeyi de basacağım şu anda. Hemen öfkeyi de basacağım. Evet. <laughs> Evet, kazandık arkadaşlar. Bir tane daha vur. Ya bu, bu troll desteğiyle de kazandık bu arada. Efsane maç oldu. Yani bakalım nereye kadar gideceğiz onu da bilmiyorum ama video yirmi beş dakikayı geçti. Dördüncü galibiyetimizi de aldık. Evet, tekrardan basıyorum. Ya bu deste zordu ama kazandık. Hadi bir güzel bir deste gelsin. Evet, bu deste o kadar kötü değil arkadaşlar. Bir şeyler yapılabilir gibi ama bilmiyorum. Tabi galibiyet aldıkça da rakipler zorlaşıyor ama Yine üç buçuk ortalamalı vuruş kartımız da var. Güzel yani, bilmiyorum. Denenebilir. Goblin kafesini bir atalım. Evet, ona bir fişekçi atalım şuradan. Evet, güzel. Bu rakip e, yani muhtemelen o iyi bir oyuncuya benziyor. Yani o kadar kötü bir oyuncu değil. Şöyle bir iskelet balonu atarak başlayalım. Bakalım ne gelecek. Atıcı. Evet, ya mezarlık şu anda. Mezarlık olabilir, balon olabilir. İkisinden biri gibi duruyor şu anda. Mezarlık veya balon dondurma olması çok muhtemel. Şöyle bir gelsen. Sen de şöyle bir gel. Balon Bey. Balon Bey. Evet, şöyle bir atalım ama o bir ta- umarım bir tane vurur. Güzel. Tamam, e, ana kuleyi de açtı. Evet, bu maç çok sıkıntı. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bu arada bunu da atacağım. Yavru ejder atacak ama bence ona karşı bilmiyorum bir şeyler yani vurabiliriz gibi. Evet, vuruyoruz şu anda. Harika. Evet, bayağı vurduk. Hala vuruyoruz. Çok iyi. Çok güzel yani. Şöyle bir e, top arabası atacağım. Bu arada arkadaşlar sorunumuz aslında havadan kartımız yok. Gerçekten e, yani bu rakibe karşı gerçekten en zor şey. Evet, or- oraya alacak gibi. Bir tane daha vurur. Evet, havadan kartımızın olmaması ve balon gelmesi hiç iyi olmadı. Yerden bir oyuncu olsa çok daha iyi olurdu bizim için açıkçası. Şöyle bir goblin atalım. Ne gelecek ona? Evet, şöyle bir fişekçiyle başlayalım ama çok sıkıntı yani dediğim gibi. O fişekçi orada bir şeyler yapabilir. Ben buradan gideceğim. Tekrardan burayı bir alalım da. O fişekçiyi de bir koruyalım. O çünkü çok önemli. Evet, hiç de koruyamadık. Alev topunu basalım en azından oraya. Evet, tekrardan bir fişekçi gel gelir. Orayı bir donduracağım bu arada. Ben de donduracağım onu. Onu donduracağım ancak o vuracak gibi. Aynen, hiç iyi olmadı vurması. Yani şuradan bir deneyeceğim. Şöyle arkadaşlar, tamam, hiç şu anda tamam, hadi al orayı. Ben de buradan gidiyorum, hadi bakalım. Kim alacak? Yani ben bunu atacağım ama evet, bir şey çıkar mı oradan? Vuruyoruz ama evet, bir şey çıkmadı. Yani aslında alabilirdik ama evet, bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Güzel maçlar geçti bence. Yani bayağı e, sıkıntı çektik. Sıfır çektik iki kere. Hatta şu sandığı da en azından bir açalım.
Yani çok bir şey çıkmadı. Evet, şöyle bakalım. Yani bu deste aslında fena değildi ama rakip hani yani iyi bir oyuncuya benziyor. Yani troll desteğiyle yedi bin yüz kupaya karşı bir oyuncuyla oynadık. Bence gene kötü değildik yani. Ya bu destelerin hepsi güzeldi. Şu deste efsaneydi yani. Ee, yine bu arada troll desteğiyle yendiğimiz bir adam bakmak istiyorum. Aa, yedi bin kupalı adamı yenmişiz yine trolle. Yine şunu yendik. Çok güzel oldu. Yani şu ilk iki maçta zaten yapabileceğimiz bir şey yoktu. E, onun dışında da kazandık. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Random desteğiyle de büyük mücadele oyna demiştiniz. Yorumlarda görmüştüm. Bunu da yapmış olduk. Güzel bir video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.